Arkadaşlar selamünaleyküm. Zor bir dönemden geçtiğimiz doğrudur. Ancak İçişleri Bakanımızın dediği gibi kimse bu devleti hafife almak gibi bir hataya düşmesin. Özellikle işte tam sırası Türkiye'nin ayağı tökezledi diyerek iştahı kabaranlar için söylüyoruz bunu. Hatanın en büyüğünü de işte onlar yapar. Nedenini anlayacaklar. Ülkemiz 100 yılın en büyük felaketini yaşadı ve dünyaya acil durum çağrısı yaptı biliyoruz. Katar'dan Azerbaycan'a tüm dost ve kardeş ülkeler yardım tırları ve arama kurtarma timleri gönderirken bir baktık ki müttefiğimiz olan ABD kıyılarımıza yakın bir yere Yunanistan'ın Pire Limanı'na ABD'nin en ünlü savaş uçağı gemisini gönderdi. Sonra da bu gemiyi yardıma gönderdik. Türkiye isterse Türk sularında demirleyebiliriz ve size yardım edebiliriz dediler. Trabzon limanını Karadeniz'i karıştırmak için isteyen ancak Türkiye'nin vermediği ABD söylüyor bunu dostlar. Adama sorarlar değil mi? Madem yardım etmek istiyorsun neden ülkemize tam donanımlı bir savaş gemisini gönderiyorsun? Bakın konuşulmayan bir bilgiyi daha vereyim size. ABD'de yayın yapan Defense News isimli savunma gazetesi bu geminin İtalya'da eksik olan silah stoğunu tamamlayarak Akdeniz'e geldiğini açıkladı dostlar. Türkiye solarsa sulayın, uzarsa budayın diyen bu Batılılardan dostane bir şey bekleyebilir miyiz? Bu bilgilerden sonra soruyorum. Neyse ki Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu çıktı ve bu geminin karasularımıza demirlemesine asla müsaade etmeyiz diye açıklamalarda bulundu. Ve dün gelen haberlerin ardından ABD'nin bu savaş gemisinin Türkiye'ye demirleyemeyeceğini anlayınca Fransa ile beraber daha önce Yunanistan'ın 20 yıllığına İsrail'e kiraladığı ve bizim mavi vatanımızın dışında olan bir adada askeri tatbikat yapacakları açıklandı. Bu nedenle gemi bölgeden ayrılıyor. Ne diyelim dostlar, bizden uzak olun da nereye giderseniz gidin değil mi? Bu arada fark ettiniz sanırım. Bize yardım edecek olan bu silah yüklü gemi nasıl bir anda askeri tatbikata kalkışabiliyor görüyorsunuz. Yardıma gelmişlerdi ya, tabii ki yerseniz. Biz ABD'nin NATO kılıfı altında Karadeniz'e girmeye ve burayı karıştırmaya çalıştığını da çok iyi biliyoruz dostlar. Şimdi 3 açıklamaya gideceğiz. Bakın neden böyle söylediğim daha iyi anlaşılacak şimdi. İlk açıklama Almanya Dışişleri Bakanı'ndan yaptığı açıklamada İsveç ve Finlandiya en geç Temmuz ayına kadar NATO'ya dahil olmalı mutlaka açıklaması yaptı. Ne bu aceleniz, aklınızda bir şeyler mi var diye sorasımız geliyor değil mi? Daha bitmedi bakın. Bildiğiniz gibi NATO Genel Sekreteri de bir anda Türkiye'ye gelme kararı aldı. Arkasından da ABD Dışişleri Bakanı da Türkiye'ye gelecek, büyük bir ihtimalle bugün geldi.
Yardım için geliyorlar değil mi dostlar? Evet, deprem felaketine ABD'nin en büyük savaş uçağını yardım diye gönderenler ve hiçbir şey yapmadan Yunanistan ve Fransa ile beraber askeri tatbikata koşanlar yardıma gelir tabii ki bu ülkeye, tabii yerseniz. İkinci açıklamayı NATO Genel Sekreteri yaptı ve Alman Bakan'la aynı ağızla konuşuyor bakın. Diyor ki Finlandiya ve İsveç en geç sonbahara kadar mutlaka NATO'ya dahil olmalılar dedi. Biri Temmuz diyor, birisi sonbahar diyor. Burası da ilginç. O da yetmedi. Fransa bir anda kendi istihbaratından aldığı bilgilere dayanarak bir anda Fransız vatandaşlarına Belarus'u acil terk edin çağrısı yaptı dostlar. Burası önemli bakın. Bahar gelirken savaş bitmesin de biz bol bol silah satalım diye sevinenlerin bir şeye kalkışacağının habercisi bu bilgiler sevgili dostlar. Uyanık olmakta kesinlikle fayda var bu dönem. Ancak bize deprem oldu, Türkiye toparlanamaz, Batı bizi orada burada sıkıştıracak şimdi diye bekleyenler kesinlikle yanılıyor. Videonun başında ne söylemiştik? Kimse bu devleti hafife almasın. Hafife alanlar en büyük hatayı yapacak olanlar. Rusya'dan bir açıklama geldi. Dedi ki Rusya, Türkiye istediği anda en son gelişmiş modellerinden Su-35 savaş jeti uçaklarımızı, yeni model S-400'lerimizi de Türkiye'ye verebiliriz açıklaması geldi Rusya'dan. Bu bilgiyi neden veriyorum? Şu nedenle, daha önce sürekli konuştuk bakın. Artık yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve ham madde ve enerji kaynaklarına hükmeden Doğu artık Batı'ya sizin hükmünüz bitti, bize muhtaçsınız demeye başladı dedik. Ve bunu söyleyen 3 ülkeyi de Rusya, Çin ve Türkiye olarak açıkladım ben burada. Tabii bunların kolları da var, detaylara girmeye gerek yok. Şimdi dedik ya, bizim içimiz yandı ama Batı'da kimse işler yolunda sanmasın bakın. ABD'de son bir aydır çok tuhaf işler dönüyor, farkındasınız siz de biliyorum. Önce bir Çin casus balonu furyası başladı. Hemen arkasından ABD'nin savaş jetlerinin bu balonu vurduğu açıklandı. Yine hemen arkasından tanımlanamayan cisimler bir anda ABD'de ne hikmetse görünmeye başlandı. Yine ABD bunları savaş jetleriyle vurduğunu açıkladı. Sosyal medyada tırla birinin enkazının taşındığını bile gördük. Tabii üstü kapatılmıştı, o ayrı bir konu. Ancak konuşulmayan, hatta konuşulması yasak olan bir konu daha var ABD'de. Neden konuşulması yasak? Bunu da açıklayacağım şimdi. ABD'de son 12 günde esrarengiz bir şekilde arka arkaya 4 tren kazası gerçekleşti. Bu trenler 50'şer vagonluk trenlerdi ve ABD bu trenlerde vinil klorür taşındığını iddia etse de bana kalırsa bu böyle bir şey değil dostlar.
Eğer öyle olsaydı bu kazalar kimyasal bir çevre felaketi olarak medyaya lanse edilir ve bu konuyu araştıran 6 gazeteci ABD'de yargılanıp tutuklanmazdı ve bu konuya yayın yasağı getirilmezdi. Şimdi Çin'in bu casus balonları Montana'da, yani ABD'nin hava saldırıları ve gücünü karşılayan füze sistemlerinin olduğu bölgede yakalandı. Bu tanımlanamayan cisimler ise Alaska'da, yani şu ünlü HAARP teknolojisinin konuşlu olduğu bölgede yakalandılar. Ve tren kazalarını araştıran gazeteciler de ne hikmetse ABD yönetimi tarafından büyük bir öfkeye maruz kaldı. Daha önce ABD'nin HAARP teknolojisini açıkladığımız bir videoda bahsetmiştim. Bakın, Ruslar HAARP teknolojisini ABD'den çok daha önce yaptılar dostlar. 1980'lerden önce, daha Sovyetlerin dağılmasından hemen sonra bu proje yetersiz kaynak nedeniyle durdurulsa da Rusya 2009 yılında yaptığı açıklamada bu projeyi tekrar başlattıklarını ve daha da geliştirdiklerini açıklamıştı. Şimdi ben bu bilgileri verince bunları Rusya yaptı demiyorum. Bakın, burası yanlış anlaşılmasın. Benim söylediğim şu: ABD kendisini çok da güvenli bir yerde sanmasın, bunu söylemek istiyorum. Çin bu işin neresinde, hemen ona da bakalım. Çünkü yeni dünya düzeni kuruluyor dedik ya, illaki dünyada başka yerlerde de bir şeyler tabii ki oluyor. Bunlardan birisi mesela şu. ABD müttefiğim dediği Filipinlerin Asya Pasifiğindeki savaş gemilerine Çin tarafından yeşil renkte lazer silahı kullanılarak bu gemileri Çin'in kör ettiğini açıkladı dostlar. Şimdi herkes sanıyor ki teknoloji sadece ABD'de var. Öyle bir dünya yok sevgili dostlar. Az önce ne dedik? Fransa vatandaşlarına Belarus'u terk edin dedik ya. ABD, Fransa ve Yunanistan üçlüsü Ege'de askeri tatbikata başlayacaklar dedik ya. Peki Çin ve Rusya boş mu duruyor peki? Hayır. Rusya Amiral Guşkov gemisini, askeri gemisini dün Güney Afrika'ya gönderdi. Çin, Güney Afrika ve Rusya üçlüsü burada bir deniz tatbikatı gerçekleştirecek. Kim bu üçlü peki? Asya'daki BRICS topluluğu üyeleri. Şunu emin olun, Rusya Türkiye'ye şu an istediği her şeyi vermeye hazır. Neden peki sizce? Türkiye'yi Şangay Beşlisi'nden tutun BRICS topluluğuna dahil edebilmek için yeni dünya düzeninde. Kim ne derse desin ve neresinden bakarsanız bakın, şu an dünyada 3. Dünya Savaşı ateşli silahların gölgesinde, onlar ateşlenmeden çoktan zaten başladı bile. Şu anda psikolojik bir harp yürütülüyor, burası açık ve net. Peki biz Türkiye olarak bu savaşın neresindeyiz? Bizim nasıl bir gücümüz var? Bizden ne isteniyor? Bu soruların cevabı asla bir sır değil sevgili dostlar. Türkiye için hep biraz daha zamana ihtiyacımız var dedim ben burada. Ve o gün geldiğinde sadece Batı için değil, dünyada emperyalist ve zalim ne kadar ülke varsa onlar için iş işten geçmiş olacak dedim. İşte biz o zamanı kullanmaya çalışıyoruz ve hayallerin bile ötesinde teknolojiler üzerinde çalışıyor şu anda Türkiye.
Bakın şöyle düşünün. İşçi sendikaları Türkiye'de açlık sınırını açıklıyor değil mi? Asgari ücret şu anda neredeyse o orana eşdeğer. Ama bir bakıyorsunuz bu ülke dışarıdan baksanız karnını doyurmakta bile zorlanıyor gibi görünüyor ama uzay araştırmaları, balistik füze sistemleri üzerine çalışıyor. Elektromanyetik silah sistemlerine onlarca para yatırıyor ve bu sistemleri karşı taarruz silahına çeviriyor. O da yetmiyor, insansız savaş teknolojilerinde belki de şu anda dünyanın bir numarası haline geliyor. Asgari ücreti açlık sınırında olan bir ülke neden bunlarla uğraşıyor sizce? Neyine güveniyor bu ülke? Bu güzel bir soru değil mi? Bakın bundan tam 4 yıl önce Ömer Çelakıl, tanıyanlarınız vardır. Türkiye'nin sakladığı, gizlediği ve ABD'nin bile yapamadığı işlerle uğraşıyor bu ülke dedikten hemen sonra fark ettiniz mi bilmiyorum, ekranlardan kayboldu gitti. Ama merak etmeyin, yaşadığını ben biliyorum. Şimdi şöyle bir düşünelim. Türkiye olmasa ya da şöyle sorayım, Türkiye kendi başına bir güç olsa da ABD ya da Batı'da birileri az önce söylediğim enerjinin ve ham maddenin kaynağı olan Orta Doğu'yu, Akdeniz'i ve Orta Asya'yı sizce nasıl kontrol edebilir? Edemez tabii ki, değil mi? Çünkü tüm bunların anahtarı, bu bölgelerin anahtarı Türkiye ve Elon Musk denen adamı ya bu Türkler nasıl oluyor da bize birdenbire kafa tutar hale geldiler, git bir bak bakalım bunlar nasıl bir teknolojiyle uğraşıyor diye bize göndermediler mi? Gönderdiler. Korona zamanı Elon Musk bir canlı yayında uydu ve daha birçok projeyle ilgili Türkiye ile işbirliği yapmak istiyorum diye açıklama yaptı mı? Yaptı. Neden peki? Çünkü geleceğin teknolojisini inşa edecek olan, uzaya hakim olanın dünyayı yöneteceği ve o teknolojilerin ham maddesi işte dostlar bu topraklarda. Şimdi Türkiye neyin savaşını veriyor biliyor musunuz dostlar? Bunu bir silaha dönüştüreceğim, teknolojiyi bana verin dedi Türkiye. Tabii ki vermediler. Ama bu devlet biz bunu yapacak zekaya da, kaynağa da, ham maddeye de sahibiz dedi ve düşman olarak Batı'yı hiç korkmadan aldı koydu karşısına. Yunanmış, İsveç'miş, YPG'ymiş, bunların tamamı bu ülke için fasafiso. Bakın bunu bir yere not edin. Bu ülkenin TOGG elektrikli arabasını yaptı ve bor madeninin atığından sadece lityum üreterek batarya imalatı yapacağını sananlar büyük bir yanılgı içerisinde dostlar. Arap dünyasının tamamen Türkiye'ye milyar dolarlar aktarması, Rusların savunma sanayini Türkiye'ye adeta kapılarını açması, istediğinizi alın demesi, Batı'nın ise var gücüyle yaklaşan bu Türk devini engellemeye çalışmak için adeta yırtınması öyle TOGG'la, lityum piliyle ya da başka bir şey üretmekle alakalı olamaz sevgili dostlar.
Bu gök kubbesi çok yakında bir demir perdeyle kapanacak olan düşmanlarının tüm silah sistemlerini kör ve sağır edecek, asla tetiğe basamayacak hale getirecek o teknolojinin Türklerin eline geçmek üzere olduğunu ve Batı'nın bundan nasıl korktuğunun yegane göstergesi bu gelişmeler. Bunlara komplo teorisi diyenler için son sözüm şudur bakın. Türk devlet aklı öyle ABD gibi 200 yıllık bir akla sahip değildir. Binlerce yıllık bir geçmişe sahip bu kadim devletin şu an bu ekonomik ve askeri gücüyle nasıl dünyaya meydan okuduğunu bir düşünün bakalım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.